Kaptanınız konuşuyor. Size uçuşla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şu anda evden çalışıyorum. <laughs>
Korona var mı?
Korona ha.
Nerede?
Ha. Amına korum koronesini moronesini. Bir düble rakı içtim mi ortalıkta korona da kalmaz. Adamlara da nefesimin rakı kokusu gider, daha iyi olur. Avradını siktiklerim.
Korona yüzünden işi açamıyoruz ya.
Şu askerleri öldürdüler ya, millet bunu duymasın diye bir korona soktular ortalığa.
Doğru söylüyorsun.
Amına kodumun yamyamları.
Doğru söylüyorsun. Aha. Geliyor Kezban.
Aa bak, bunlarda çok para var bunlarda. Bu Suriyeliler var ya. Çok para var, çok çok çok.
Kezban, koronadan dolayı sen çıkmıyorsun dediler.
Ya onu diyenin amına koyayım ben ya. Onu diyenin amına koyayım ben ya.
Alo.
Ne koronesi, kim dedi onu? Bak Ömer abi yeniledi paketi. Para var, huzur var.
Yok.
Kezo bizi özledin mi?
Özlemezim abi gelir mi? Dün geldim beni dediler Sevda oturuyor evde artık.
Vallahi.
Dükkan açmayacak. Ayşe Kare var ya, o Ayşe, o sarı saçlarını sikecek.
Ey korona korona, sakın gelme Çorum'a. Çıkarım senin <clears throat> yoluna. Eğer bana bulaşsan korum senin amına.
Çıkmayın dışarı. Ben sizin yüzünüzden çıkmıyorum ama ellerinizi yıkayın. Öpmeyin kendinizi. Ben çıkmıyorum. Ben burada duruyorum. Sizin yüzünüzden öyle gidemiyorum. Göğe gidemiyorum. Sizin yüzünüzden. Dışarı koronavirüs var. Sizin yüzünüzden dışarı çıkamıyorum. Göğe gidemiyorum. Tatile gidemiyoruz. Banka gidemiyorum ben. Siz gidin ya. Siz evden çıkmayın. Gel, öpmeyin birbirinizi. Ben burada oturuyorum. Dedeye, babaanneye, anneye çıkmasın dışarı. Ben sizin yüzünüzden çıkamıyorum dışarı.
Cari fratelli, buongiorno.
Almanya'dan gelenler bulaştırdı Türkiye'ye. Ne var? Bok mu var? Duruyorsunuz evvel gavurlar iyiyken gidiyorsunuz da derdi buluşun mu bu yanına dönüyorsunuz? Götveren Çinliler, dört elli durmuş Çinliler. Çinliler. Anladın mı? Dümbükler. Yılan yiyor, baba yiyesiceler. Hiçbir şey bulamıyorsunuz da yılanı, çayanı, o yarasayı yiyorsunuz. Bok yiyesiceler, koyun bokunu yiyin. Onları yiyene kadar milletin çoluğuna çocuğuna sebep oldu, gencine, ihtiyarına. Kafirler. He.
Eskiden ülkenin başına bir şey geldiği zaman zenginler hepsi yurt dışına kaçarlardı. Şimdi kaçacak bir yerleri kalmadı. Aynı gemideyiz artık.
Jack, come here.
Evden çıkma.
Korona, korona, dertler girsin orana, yılan girsin yuvana, seni alsın korona, geberip korkma. Ağzına takacak masken olmasın, karantina derdine derman olmasın, mucize doktor çare bulmasın, şifa bulamayıp geberesine mi? Ağzına takacak masken olmasın, karantina derdine derman olmasın, mucize doktor çare.
Virüsle alakalı psikolojiniz ne durumda şu an? Nasıl bakıyorsunuz?
Benim doğuştan bozuk zaten psikoloji.
Allah Allah.
Virüs de biraz bozdu tabii. Bozdu.
Ya eğlence mekanlarının hepsi kapatıldı. Bunun yanında AVM'ler, kıraathaneler, ibadethanelere de bu şekilde önlemler alınsın deniyor.
Evet.
Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Pavyonlar kapatıldı. Şikayetçiyiz. Yani o kadar kişi ekmek yiyor oradan şey yapıyor. Biz de müdavimiz. Nereye gideceğiz biz? AVM'lere uğradığımız yok ama pavyonlara kapatıldı. Mağdur olduk.
Değil mi?
Mağdur olduk.
Siz ne durumdasınız?
Ya aslında korona diye bir şey yok. Yalan bu şeyler, kolonya satışları. Yok dezenfektan, maskeler. 5 liralık maske olmuş 80 lira. Yalan, öyle bir şey yok. Aynen, inşallah benim kaynanama gelir de ben de kurtulurum. Başka?
Allah korusun efendim, öyle değil mi?
Yok yok.
Yok yok, gelir gelir.
Aynen, inşallah kesin de kurtulayım.
Korona var ya, bu Türkiye'deki devlet hastanelerinin tuvaletine gelse korona bir daha Türkiye'ye